Hanımlar beyler, Süper Köpek T V'de bir video daha karşınızdayız. Umarım iyisinizdir. Ben uzman eğitmen Can Güler. Bugünkü videomuzda eğitim çeşitleri hakkında bilgiler vermeye başlayacağım. Bir iki defa yorum olmuştu. Onlara evet çekeceğiz demiştim ama bir türlü fırsat bulamamıştık. İleri itaat eğitimini istemişlerdi. İleri itaat eğitimi nedir ne değildir diye. Ben de dedim ki madem eğitimleri anlatacağız, başından başlayalım. Yani yavru köpekten itibaren, eve ilk geldiği andan itibaren ilk vermemiz gereken eğitim olan davranış problemlerinin çözüm ve uyum eğitimi. Daha sonrasında itaat eğitimleri, sonra koruma eğitimleri. Zaten koruma eğitimleri ile alakalı bir videomuz vardı ama sonrasında diğer eğitimlere gidelim diye düşündüm. Şimdi size benim de anlatırken en çok mutlu olduğum, en severek anlattığım ders olan davranış problemlerinin çözümü ve uyum eğitimi nasıl bir eğitim almamız gerekiyor mu gerekmiyor mu bunun üzerine konuşacağız. Şimdi şunu çok ama çok iyi bilmemiz lazım. Her köpek bir değil. Yani hocam ben vaktiyle golden besledim. Ben önceden çok köpek besledim. Bu köpek hiçbirine benzemiyor. Hocam benim bir tane daha köpeğim var. Onunla biz bu problemleri hiç yaşamadık ama bu tam bir canavar. Bununla yaşıyor. Yaşayabilirsiniz ya da daha önceki köpeğinizle herhangi bir problem yaşamamanız yeni gelecek köpekte bir problem yaşamayacağınız anlamına gelmiyor. Dolayısıyla doğru bildiğimiz yanlışlar olabilir. Diğer köpekte hiç üzerine durmadığımız ama hiç de sorun yaşamadığımız olaylar olabilir. Ama yeni köpeğimizde aynı şekilde olmayabilir. Sorunlar yaşayabiliriz. İşte bu eğitim metodunda ben tamamıyla köpek sahiplerine odaklanıyorum. Çünkü köpekle yaşayacak olan kişiler onlar. Yani sizsiniz. Sizin aa, köpeğimin tuvalet problemi var. Ben gideyim bunu yatılı bir eğitime göndereyim. Yatılı itaat eğitimine göndereyim, ısırarak oynama problemi ortadan kalksın. Yatılı eğitime göndereyim, evde yalnız kalamama problemi ortadan kalksın. Yatılı eğitime göndereyim, evde eşyaları parçalama ya da sokakta çekiştirme problemi ortadan kalksın diye düşünüyorsanız hayal kuruyorsunuzdur. Sadece bu. Çünkü yatılı eğitim sadece ama sadece sizin bu problemlerinizi öteler. Köpek Allah uzun ömür versin tabii ki ama yani on iki on üç yıl belki on beş yıl sizinle kalacak bir canlı. on beş yıl sizinle kalacak bir canlı için iki aylık bir eğitime yolladığınızda tekrardan çocuk size geldiğinde eğer siz bu arkadaşı nasıl sevk ve idare edeceğinizi bilmiyorsanız gerçekten büyük sorunlar yaşarsınız. O yüzden tabii ki önceliğimiz köpek sahibinin eğitilmesi olduğu için hani imkanınız varsa zaman açısından bu eğitimi köpeğe daha sahip olmadan almanızı ben öneriyorum. Yani eğitimden kastım tamamıyla siz normal ses kaydı, görüntü kaydı ya da not alarak böyle bir beyaz tahtanın ile beraber gelen ben ya da benim eğitmen arkadaşlarımdan birinden bir ders alıyorsunuz. Ve bu derste siz neyi öğreniyorsunuz? Köpek beslenmesinden köpek sağlığına, bakımına, ev yaşantısı nasıl olmalı? Ne yaparsam ne gibi sonuçlar doğar, ne yaparsam ne gibi sonuçlar doğar? Nasıl tasma ve kayış kullanmalıyım?
Ne gibi bir ortam hazırlamalıyım köpeğime? Tuvalet yönlendirmesini nasıl yapmalıyım? Sokakta nasıl gezdirmeliyim? İşte ısırarak oynarsa nasıl müdahale edeceğim? Eşyaları kemirirse nasıl müdahale edeceğim? Bunların üzerine çok detaylı bir ders işliyoruz. Neden? Çünkü köpek sahibinin bilgilenmesi lazım. Örnek veriyorum. Köpek beni ısırmıyor, hanımı ısırmıyor. Gidiyor kızı ısırıyor, çocuğu ısırıyor. Şimdi böyle bir durumda eğer sen bilgili değilsen e, nereye başvuracaksın? Can havliye köpeğe bir iki tane e, vurmazsan gidip internete başvuracaksın. İnternet zaten bilgi çöplüğü. Sonrasında neler, nelerle karşılaşacaksın? Abuk sabuk bilgilerle karşılaşacaksın ve tabiri caizse köpeği mındar edeceksin. Sonrasında köpekte davranış problemleri kat ve kat artacak ve artık işin içinden çıkılamaz bir konuma gelecek ve hanım diyecek ki ya köpek ya ben. Çocuk diyecek ki baba ya köpek ya ben, ya da eşiniz diyecek hanım ya köpek ya ben diyecek ve siz tabii ki köpeği seçmeyeceksiniz. Genelde öyle olur yani. En zayıf halka en son gelen köpek olur ve köpek ya başka bir aile şanslıysa sahiplendirilir. Eğer köpek sahibinde böyle bir vicdan yoksa sokağa terk edilir. Sonuçta ne olur? Sizin sahip olmadığınız bilgiler nedeniyle köpekte bazı davranış problemleri gelişir. Sonrasında da tekrardan olan köpeğe olur. Şimdi şunu çok iyi bilmek lazım. Herkesin bir üslubu vardır. Mesela benim yaklaşım tarzımla sizin yaklaşım tarzınız bambaşka olabilir. Bazı insanlar daha fevridir, bazıları daha içine kapanıktır, bazıları daha kıpır kıpırdır. Köpeğe yaklaşım tarzı da aynı bu şekildedir. Ben mesela köpek, köpeğin yüzümü yalamasını çok severim. Benim eşim sevmez. Ben üstüme atlamasını çok severim. Eşim sevmez. Ya da ne bileyim kedilere saldırmasını hiç sevmem. Bazı insanın hoşuna gider. Ha ha nasıl kovalıyor falan diye. Böyle olduğu zaman ne oluyor biliyor musunuz? Herkese göre köpek farklılaşıyor. Şöyle örnek verebilirim. Mesela sizin evinizde bir köpeğiniz var ve köpek yalnız kalamıyor. Sürekli havlıyor. Hav, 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 hav. Ben gelsem, sizin köpeğinizi sizden alsam, yerine on tane farklı köpek versem sırayla, ortalama bir buçuk iki hafta sonra hepsi ilk köpeğiniz gibi olur. Hepsi yalnız kalamaz. Eğer köpeğiniz agresifse, istisnalar tabii ki kaideyi bozmamakla beraber, ben agresif köpeğinizi sizden alsam, size on tane hiçbir davranış problemi olmayan köpek versem hepsini agresif yaparsınız. Yani bilinçli olması gereken, bilgili olması gereken kişi köpek değil, sahibidir. Yani Köpeği yatılı eğitime gönderirseniz geldiği zaman her şeyi geçecek. Isırma problemi ortadan kalkacak. Yalnız kalamama problemi ortadan kalkacak diye bir şey düşünmeyin. Çünkü sorunu siz yaşıyorsunuz. Sorun sizin evinizde. Sokakta çekiştirme problemi varsa yatılı eğitimde zaten köpek beni çekiştiremeyecek. Ama eğer sen köpeği sevk ve idare etmeyi bilemiyorsan iki ay sonra, yani yatılı eğitim bittiğinde tekrardan köpek seni çekiştirecek. Böyle olduğu için ben mutlaka ama mutlaka her köpek sahibinin bilgilenmesi gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi bu eğitimde beslenmesinden tutun davranış problemlerinin çözümüne, ev yaşantısından eğitilmesine çok detaylı bir ders veriyoruz. Bu derste neleri çözdük? Örnekle gidelim. Yani iki buçuk üç yıldır çay yolunda terörist estiren bir tane saldırgan köpeği tek derste e, saldırganlığını ortadan kaldırdık. Çok enteresan değil mi? Yani insan şaşırıyor yani. Üç buçuk yıldır saldırmışsın arkadaş ya. Üç buçuk yıl. Yani tek dersi mi bekliyordun? Ya da Ruhan Hanım var, inşallah izler videoyu. Dünya tatlısı bir insan. Kendisinin köpeğiyle ilgili çok ciddi problem vardı. Maltese Terrier, iki buçuk yaşında dişi. Agresif, evde yalnız kalamıyor. Yani ısırma kastıyla saldırıyor yani. Korkak, agresif bir hayvan değil. Bu hayvanın yine çok kısa bir sürede ısırma problemini ortadan kaldırdık, saldırganlığını ortadan kaldırdık ve evde yalnız kalabilir hale getirdik. Bu örnekler saymakla bitmez. Çünkü gerçekten çok ciddi sonuçlar elde ediyoruz. Neden? Zaten hayvanlar diken üstünde. Hayvanın havlama problemi olsun, ısırma problemi olsun, sokakta çekiştirme problemi olsun. Hayvandan kaynaklı değil ki. Tamamıyla köpek sahibinden kaynaklı. Köpek sahibi sonrasında aa ben böyle yapıyordum demek ki bu yüzden böyle oluyormuş. Ben böyle yapıyordum demek ki bu yüzden böyle oluyormuşu öğrendikten sonra hayatını bizim çizdiğimiz çerçevenin içine sokunca nasıl bir köpek oluyor biliyor musunuz? Köpek sahibinin istediği ideal köpek oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam sizin kullandığınız yöntemler her köpek için geçerli olabilir mi? Şimdi şöyle, köpeğin tüylüsü var, tüysüzü var. Ufağı var, büyüğü var ama köpek köpektir. Tabii ki her köpek için aynı yöntem uygulanmaz. Kimisine sert davranmanız gerekebilir. Kimisini daha izole etmeniz gerekebilir. Kimiyle çok daha fazla iç içe olup daha sosyalize etmeniz gerekebilir. Bu köpekten köpeğe, köpeğin geçmişinden günümüze durumuyla ve sahibinin tutum ve davranışlarına göre değişkenlik gösterebilir. Ama Doğruları yaparsanız eğer torna tezgahı gibidir bu eğitim. O envai çeşit köpek girer, tek tip bir köpek çıkar. Tek tip köpekten kastım ne? Yalnız kalabilen, siz yokken ortalığı yıkmayan, parçalamayan, sokakta sizi çekiştirmeyen, insanlara agresiflik göstermeyen, aynı şekilde düzgün beslenen, düzgün beslendiği için düzgün gelişim sağlayan, düşünelim ne var? Düzgün eğitilen, komutlara düzgün itaat eden ve bununla beraber en önemlisi köpeğini sevk ve idare edebilen bir sahibin eliyle. Bunlar olduğu için hayatı boyunca da bunu devam ettirebilen bir köpek ortaya çıkıyor. Örneklerimize tekrardan gelecek olursak misal oran lojman, oran lojmanları diyorum. Simpaş altın oranlı bir öğrencim vardı. Maltese Terrier sahibi. Köpek dört tane ev değiştirmiş. Bir yaşlarında erkek. Bakıldığı zaman eve her gelene acaba şimdi bu mu beni götürecek diye bakıyor. Hanımefendi aylardır dışarıya çıkamıyor. Markete dahi gidemiyor. Koca siteyi kaldırıyor kaldırıyor indiriyor havlayarak. Sokakta sürekli çekiştiriyor, havlıyor, agresif, saldırgan. Hanımefendinin ikinci derste hocam uzun bir zamandan sonra markete gidebildim demesi hala kulaklarımdan gitmiyor. Çok ama çok mutlu etmişti bu beni mesela. O yüzden bu eğitimi ben çok seviyorum. İnsanların hayatına dokunabildiğim için gerçekten tat veriyor. Hani bir tane videom vardı benim, belki izlemişsinizdir. Köpek eğitiminin yüzde sekseni sahibiyle köpek arasındaki uyum demiştim. Gerçekten öyledir. Köpeğiniz sizinle uyumlu mu? Uyumlu. E boş verin, komutları yapmayı versin. Ne olacak ki? Ne olacak yani? Bilmesin komut. Uyumlu mu? Uyumlu. Evi parçalıyor mu? Parçalamıyor. İnsanlara saldırıyor mu? Saldırmıyor. Bütün aileyle uyumlu mu? Uyumlu. Yalnız kalabiliyor mu? Kalabiliyor. Sokakta çekiştiriyor mu? Çekiştirmiyor. E, otur dediğimde oturmasın o saatten sonra yani. Ama şöyle düşünün. Köpek benim yanıma gelmiş yatılı eğitime. elli tane komut biliyor. Benim gözümün içine bakıyor. Sokakta sizi çekiştiriyor. İnsanlara saldırıyor. Geçmiş olsun. Yani, yani gerçekten geçmiş olsun. Demek ki bu eğitim olmamış. Çünkü köpek sahibi üzerine hiçbir şey koymamış. Öyle değil mi? Dolayısıyla ben size her zaman şunu söylüyorum. Yatılı eğitimle hiçbir zaman davranış problemlerine çözüm üretemezsiniz. Neye çözüm üretirsiniz anca? Daralmışsınızdır. iki üç aydır köpek sizi oldukça zorluyordur. Zorladığı için de ufak bir nefes alırsınız. Ta ki ne zamana kadar? Köpek tekrardan evinize dönene kadar. Şimdi davranış problemleri çözümünde karşılaştığımız şeyler şunlar. En sık karşılaştığımız. Bir, evin içine tuvalet yapılması. Bu belli başlı yöntemlerle ve bunu köpek sahibinin yapması lazım. Çünkü benim köpeğe tuvalet yönlendirmesi yapabilmem için yedi yirmi dört sizin evinizde kalmam lazım. E bu da olası ol, bir şey olmadığı için ben ne yapıyorum? Köpek sahibine tuvalet yönlendirmesi vermeyi öğretiyorum. O Çizdiğimiz kalıbın içine köpeğini soktuğu zaman tuvalet problemini ortadan kaldırıyoruz. Havlama problemi, yalnız kalamama problemini yine yapması gerekenleri doğru şekilde öğrettiğimiz zaman köpek sahibi çok rahat bir şekilde evinde çözebiliyor. Sokakta çekiştirme problemi, nasıl ekipman, bu ekipmanı nasıl kullanacak, köpeğe nasıl müdahale edecek, bunları öğrettikten sonra yine çok rahat bir şekilde ortadan kaldırıyoruz. Gene en çok karşılaştığımız şeylerden biri asosyal köpekler ve saldırganlık. Bununla alakalı bir video çekeceğim zaten. Neden? İnsanlar pandemide eve tıkıldı. Tıkılınca dedi ki biz köpek alalım. Köpek aldı ama pandemidesin, çıkmadın dışarı. Zaten sosyalleştirme adı altında da hiçbir şey yapmadın. Ne oldu? Köpekler başladı agresifliğe. Ve büyüdü bu köpekler. Yani pandemiyle beraber başlayan köpekler büyüdüler. Ergenliğe de girdiler. Artık kanları daha deli akıyor. Köpek sahiplerinin elinde pimi çekilmiş el bombası gibi kaldılar. Yine davranış problemleri çözme eğitimiyle bunu da çok rahat bir şekilde üstesinden geliyoruz. Onun dışında aklımıza gelecek bir şey var mı? Beslenme ile alakalı yanlışlıklar varsa onları düzeltiyoruz. Ve her şeyden önemlisi bu eğitimi gelip sizin evinizde veriyoruz. Böyle olduğu için de hocam sıvalarımı yedi. Hocam koltuğun içinden geçti. Hocam komşuma saldırıyor. Kapıya bir kargocu geldiği zaman ortalığı yıkıyor. Kapı zili çalıyor, ortalığı yıkıyor. Sokakta herkese saldırıyor gibi davranış problemlerinin çok ama çok büyük oranda çözüyoruz. yüzde yüz diyemiyorum. Keşke yüzde yüz diyebilsem ama bizim anlattıklarımız bazen köpek sahiplerinin bir kulağından giriyor, öbür kulağından çıkıyor. Köpeği misal örnek veriyorum, yalnız kalma eğitiminde. Yalnız kalma eğitimiyle alakalı böyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız diyorum. Köpek sahibi üçüncü, dördüncü havlamadan sonra yazıktır ya da aman şimdi biri gelecek rahatsız olacak diye köpeğin kapısını bir açıyor. Ondan sonra köpeği susturabilene aşk olsun. Köpek diyor ki aa havladım ve sahibim geldi kapımı açtı. O zaman daha yüksek sesle havlayayım. Daha uzun süre havlayayım. Sahibim gelsin bir öğreniyor. Ondan sonra tabii ki sonuç elde edemiyoruz. Ama ikna kabiliyetim de iyidir yani aslına bakarsanız dersi de iyi anlatırım. Yani burada köpek sahiplerinin yüzde bir ile yüzde beş arasında bir oranda anlattığımız direktiflere tam olarak uymadığını, gösterdiğimiz egzersizleri tam olarak yapmadığını, zamanında geri dönüşler bize yapmadıkları için kimi zaman tabii ki problemleri çözemediğimiz anlar olabiliyor. Ama bu orantıya baktığımız zaman çok ama çok düşük. Zaten direktiflerimizi yerine getiren, anlattığımız derse uygun şekilde davranan köpek sahiplerinin sorunlarını şu ana kadar çözemediğimiz hiç olmadı, olmaz da. Yani olmama imkanı yok. Çünkü bu tamam bu işin de bir bilimi var ama rokette uçurmuyoruz yani. Köpek altı üstü. Yani köpeğin de bir psikolojisi var. Nasıl yaklaşması gerektiğini bilirseniz her köpeği eğitirsiniz. O yüzden endişeniz olmasın. Eğer köpeğinizin davranış problemleri varsa, Ya iki yaşında artık bu yaştan sonra düzelmez. Çekilecek çilemiz varmış kardeş. Ne yapalım? Uğraşalım artık diye düşünmeyin. Mutlaka bir profesyonel destek alın. Ama aldığınız bu profesyonel desteği evinizde alın. Yatılı eğitimle değil. Yatılı eğitimle bunlar çözülmez. Videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.